EYT'liler yıllardır hayalini kurduğu ilk emekli maaşı için son 3 gün kaldı artık sevgili seyirciler. 31 Mart'a yani Cuma gününe kadar emeklilik başvurusu yapan EYT'liler Nisan ayında ilk emekli maaşlarına kavuşabilecek. Ayrıca 2000 liralık bayram ikramiyesini de alabilecekler.
Ayın birinden itibaren inşallah emekli aylığı alacağız. İnsan heyecanlanıyor.
O heyecanı yaşamak isteyenler SGK'ya koştu. Nisan ayında ilk emekli maaşını artık son 3 gün, süre kısalınca SGK önündeki kuyruk uzadı.
Bu ay sonu sonmuş gibi panik yapıldı. Aslında bu kadar kalabalık değildi.
Başvuru için son tarih yok. Emekliliği hak eden EYT'li ne zaman aylık bağlanmasını isterse o zaman başvuru yapabilir. Ancak ilk maaşını Nisan'da almak isteyenler için son başvuru tarihi 31 Mart, yani Cuma günü.
Yetiştirmeye çalışıyorum bu ayın sonuna kadar.
İş yerinden ilişkimizi kestik, geldik emekli aylığı bağlansın diye.
Aynı işlemler E-Devlet üzerinden yapılabiliyor aslında ve birçok EYT'li de öyle yaptı ama
E-Devlet'ten girdim, yatırdım ama emin olmak için de buraya geldim.
EYT kapsamında emeklilik için başvuranların sayısı 1,5 milyona yaklaştı. İşte bu yoğunluktan dolayı SGK çalışanlarına 3 ay fazla mesai verilecek ve saatlik mesai ücreti de yaklaşık 2 kat artırıldı. Bu arada bankalarda promosyon yarışına girdi. Maaşa göre 10 bin liraya kadar çıkıyor promosyon tutarı.
Bankalar zaten yarış içinde.
Promosyonda gözüm yok ya, emekli maaşı bana yeter Allah'a şükür.
31 Mart'a kadar başvurusunu yapan EYT'liler Nisan ayı itibariyle aylık almaya hak kazanacaklar. Aylıkları hesaplananlar Nisan ayı içerisinde ilk maaşını alacaklar. Hesaplaması yetişmeyenlerse Mayıs ayında hem Nisan hem de Mayıs maaşını alacak. Ayrıca 31 Mart'a kadar başvuru yapıp aylık almaya hak kazanan EYT'liler Nisan'da 2000 liralık bayram ikramiyesi de alabilecek.
Güzel şeyler olacak inşallah. Yeter ama bu kadar çalışmanın karşılığında hak ettik.